Yaşamış olduğumuz deprem felaketiyle binlerce vatandaşımız vefat etti. Hepsine başsağlığı diliyorum. Alanya Belediyesi olarak da sizler de Alanya Belediyesi'ndeki mücadele eden bütün personel de elinden geldiğince konuya dahil oldu hızlı bir şekilde ve bu kısa süre içinde konteyner olsun, bütün araç gereçler olsun, deprem bölgesinde giden kepçeler veya birçok kamyonla alakalı Alanya Belediyesi elinden geldiğince müdahale oldu. Öncelikle gerek personellere, gerek sizlere burada teşekkür ediyorum. Elinden geldiğinde inanıyorum yaptığınızın. Ama bir noktada buna inanırken diğer noktada şimdi biz hep beraber buradan sokağa çıkmış olsak Alanya'nın gerçekten bizim görmediğimiz ve gördüğümüzde söylemde ifade edemediğimiz farklı bir yüzü var. Yani bugün hala Alanya'da yirmi yıllık, otuz yıllık binaları makyajla inşaat alanında yeni daire niteliğinde satmaya devam ediyorlar. Bizler, sizler ne kadar buradaki Alanya'daki oda temsilcileriyle birlikte toplantılar da yapsak, sabaha kadar buralarda konuşsak da bir sonuç elde edeceğimize inanmıyorum. Çünkü sizlerin burada belediyenin kendi içinde radikal karar almasını gerektiğini düşünüyorum. Eskiden binaların dışındaki yeşil brandaları dışarıya zarar vermesin diye kurarlarken şimdi dışarıdaki inşaatlar yapılan kaçak yapılara şikayet etmesin diye e, yapıyorlar. E, sizler belki görmeseniz de duyuyorsunuzdur. Bizler gördüğümüzde dile getiriyoruz. Size söyleyenleri de ifade ediyoruz. Buna alakalı sizlerin Adem Murat Yücel olarak radikal karar almanız gerektiğine inanıyorum. Çünkü bunun dışında biz toplantılar yapsak da şimdi hala sokağa çıksak da herkes burada bir dağılsa herkes belli başlı şeyler bulabilir. Bunlarla alakalı elinizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağınıza inancımız var ama